Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Oslocraft'tayız. Yanımda kimsecikler yok. Videodayım da yazayım. Arkadaşlar var PvP alanları falan çok güzel bir şekilde yenilendi. Yarın chat olayları geliyor. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir tane eğlenceli bir tane oyun kuruldu buraya. PHM geleyim. Şöyle PH yazalım. Arkadaşlar dediğim o kaleyi yaptık arkadaşlar en sona gördüğünüz gibi. Şöyle kalemiz var. Ama arkadaşlar PH olayları silinecek. İş olayı gelecek arkadaşlar. Yoksa chat olayı kullanılmıyordu. Arkadaşlar Barsa'ya elveda diyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman çok güzel bir evimiz vardı. 5 saatte yaptım. Burayı 3 saatte yapmıştım. <laughs> Neyse arkadaşlar. O ise de çok güzel şeyler yapacağım. Her şey bu çete yüzünden. Neyse. Arkadaşlar böyle evimiz var gördüğünüz gibi. Böyle itemler var burada arkadaşlar. İş olayı geldi dediğim gibi. Burada isimiz var. Welcome'dan gidiliyor arsalara. Arsa denince böyle. Hasbutçunun varmış. Stop yazalım. Arkadaşlar stop var. Hasbutçular var burada. Arkadaşlar biz zaten çok kolay yaparız. Elmas bloktan adam bu kadar yaptıysa bizde zaten bir sürü sınırsız elmas blok var. Full yeri elmas blok veya zümrüt bloktan yaparım. Var is help yazalım. Blok bilgi var mı acaba? Arkadaşlar spamımız değişti. Şöyle spam değişti derken yani kasalar değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasalar artık vate kasasından nadir anahtar çıkmıyor. Nadir anahtar rütbe kasasından da çıkmıyor. <laughs> Arkadaşlar Oslo Kit fişi kaldırıldı. Niye diye sorarsanız kes 90 oldu Oslo VIP kılıcı. Şöyle.
Arkadaşlar böyle şeyimiz var böyle işte Oslo kasası var. Arkadaşlar Warp boss'umuz her zaman gibi değişmedi. Bukta kalmış adam. Warp PvP gidelim. Arkadaşlar Warp PvP'de burada bütün buklar kapatıldı. PH falan yazılmıyor. Arkadaşlar oraya nasıl çıktın diye sorarsanız da şöyle çıkıyorlar arkadaşlar. Hep benden öğreniyorsunuz bu taktikleri. Böyle çıkıyorlar arkadaşlar. Bir dakika. Ah, çıktık. Arkadaşlar bu arada yay bir tane mutlu Survivor var arkadaşlar. Orada oranın PvP'sinde kullanılıyorlar. Pandora'da ve şeyde, Nether'da. Böyle kaçmaya çalışırken bu yayı kullanıyorlar. Yani koşarak değil. Koşarak nasıl yetişeceksin önündeki adama mesela? Böyle setim arkadaşlar P90 set giyiyoruz artık, zengin olduk. Kimseye şey sokmuyoruz arkadaşlar içeri. Et yazalım. Şu an her gün herkese bir günlüğüne açık arkadaşlar. Şöyle kazmalarımız var gördüğünüz gibi. Böyle itemler var. Kaç tane büyülü yapı var arkadaşlar elimde artık. Artan büyülü yapıda. Arkadaşlar maden alanlarında oduncu var. Warp oduncu. Herkes odunda sıkıntı yaşıyor çünkü. Ben de o yüzden warp oduncunun olmasını istedim ve herkes evet oyu verdiği için açıldı. Dıt dıt dıt. Arkadaşlar bu arada burada da şey kullanılıyor böyle yay. Ok. Mesela adam kesilse aslında burada arkadaşlar var odun PvP ne güzel olur. <laughs> Şöyle warp arkadaşlar maden alanlarından bu yerimiz açıldı gördüğünüz gibi. Artık buralarda maden kazılıyor. Bu golemde 35 milyon veriyor bir şey. Şöyle ahta arkadaşlar token satıyorlar ikide bir. Ben alıyorum çünkü diye. Hemen satıyorlar bana. Şöyle alalım hemen. Arkadaşlar şöyle burada nasıl kasıyorsun diye sorarsanız olsa benim şeyim var. Kazmam var. Böyle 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 yapıyorum işte. Sonra buradaki süngerleri kırıyorum arkadaşlar. Ben normal üşenmediğim zamanlar bütün vardı.
Dolaşıyorum. Çok kazmak için de artık bu kadar herkes sattığı için pardon diye ben bunları kazıp. Şöyle arkadaşlar toplayalım. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalında hemen gelişiyoruz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bu oyunda arkadaşlar Kes 40 Ultimatum PvP kılıcı ve 5 tane yapıl için
Arkadaşlar Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Hydra çetesi burada arkadaşlar. Enes abi yani Nopida 03 de burada kurucu olarak duruyor. YTK diye bir yere davet etmiş, neyse. Arkadaşlar duyurular kısmı var gördüğünüz gibi. YouTube'e video paylaşım diye de kanal olacak. Orada videolar paylaşılacak arkadaşlar. Hatta şöyle oluşturalım. Video paylaşım. Arkadaşlar bu arada nasıl emoji kullanıyorsun diye sorarsanız da emoji yazıyorsunuz arkadaşlar buradan. Get emoji list diye bir şey var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan emojileri şey yapabiliyorsunuz. Şöyle mesela ben ne yapayım? Kalp mesela şey yapalım. Kalp ateş. Ve ateş yapalım direkt. Bakalım. Şöyle arkadaşlar aşağıya doğru hemen indirelim şunu biz. Ateş nerede ateş? Ateşe geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaymış ateş. Şöyle kopyala diyelim. Burada arkadaşlar. Şöyle bunu böyle yapıyorsunuz. Video paylaşım yazıyoruz. Yok, şöyle olsun arkadaşlar. Video dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle paylaşım olacak da şuraya bir tane kalp koyalım hemen. Kalp nerede? Burada çok yakın arkadaşlar. Kalp de çok yakındaydı. Kalp nerede? Heh. Şöyle yapalım. Video paylaşım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kanalı oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video paylaşım diye duruyor. Arkadaşlar Hydra çetesinin sizce yani şöyle genel görünümünü arkadaşlar Hydra çetesinin mesela şöyle yapalım. Sizinle beraber şimdi Discord'da tasarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yukarı çıkartalım şunu. Hydra çetesi bir tane adam yapalım. Hydra emoji yazalım. Hydra emoji. Şöyle. Mesela arkadaşlar Hydra emoji nasıl oluyormuş? Şöyle yükleniyor. Arkadaşlar bu çözümlenirken biz devam edelim şöyle kazalım biz madenlerimizi. Bir bakalım video devam ediyor mu? Devam ediyor. Arkadaşlar bu arada sesim iyi gelmiyorsa özür dilerim. Şöyle 480 milyon aldı. Bu siteye ulaşılamıyormuş. Sattığına bakalım. Heh, tamam burası açıldı. Bu ne ya? Hydra buton 1 dolar mı? What the fuck? Virüs bu site. Neyse.
Arkadaşlar şöyle böyle yapıyoruz buna. Kopyala diyoruz. Mesela şöyle yapalım. Hydra çetesi yapalım. Ama ortada da boşluk var ya arkadaşlar, o boşluğa da ne koyacağız? Ejderha koyacağız. Şöyle arkadaşlar geçelim buraya. Kopyala diyelim. Ama bir dakika. Red Skull Symbol yazıyor. Hydra Marvel yazıyor. Bir dakika. Ay bu şey başka bir şeymiş, tamam. Geçtik bunu. Tamamdır arkadaşlar. Hydra çetesi şeyini oluşturduk. Değil mi? Şunu böyle bir kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle değişiklikleri kaydet diyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geçiyoruz. Roller diye bir kısım var arkadaşlar. Buradan roller oluşturabiliyorsunuz. Bu neymiş ya? Bunu şöyle silelim. Buraya mesela, burayı sonradan da yaparım arkadaşlar ben. Bunu bir sıfırla diyelim. Yok. Şöyle bütün hepsini kapatalım şunun bir. Şimdi arkadaşlar burada OsloCraft ekibi var. Buraya Hydra çetesi yazıyoruz. Hydra çetesi yazıyoruz. Şöyle olsun, bu renkte olsun arkadaşlar. Ortada bu olacak. Yok, aynen ortada bu olacak arkadaşlar ama bir saniye böyle olacak arkadaşlar. Hydra çetesi. Tamamdır. Rol alanlardan farklı gözükecek. Kullanıcı adı değiştirebilecek. Kendi kullanıcı adlarını. Bağlan konuş, video açabilecek. Böyle arkadaşlar rol oluşturabiliyorsunuz. Göstermiş olayım. Şimdi arkadaşlar OsloCraft'a devam ediyoruz. Arkadaşlar Discord'dan da bir bilgiler verdik size. <laughs> Bazı arkadaşlar bu emojileri nasıl koyduğunu bilmiyormuş arkadaşlar. Ben de çok bilmiyordum ama ben de öğrendikten sonra size de göstermeyi çok istedim. Şöyle arkadaşlar o sırada gördüğünüz gibi maden kasıyorduk. Şimdi buradan geçelim. Ve ecimize böyle kalmayı koyalım. Kılıcımızı alalım. Arkadaşlar Warp PV Warp TK kapalıydı hatırladığınız kadarıyla. Warp TK açıldı gördüğünüz gibi. Warp TK ne demek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya havalı işimizi yapamadık. Bir dakika.
Ah be, tam oluyordu. Arkadaşlar burası kırmızı taraf ve mavi taraflar var gördüğünüz gibi. Eğer ateş direnci yoksa o kişinin aşağıya düşer ve ölebilir. Şöyle atlayalım hatta. Bir leopard'ı yeriz. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar böyle skinim güzel mi? Gördüğünüz gibi şöyle armorlarımı çıkartayım. Şu ateşteki direnci de geçsin. Arkadaşlar şöyle skinim güzel mi? Bakın bir. Şöyle arkadaşlar YouTube plakası var. Burada YT yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu YT şeyini silip TK yazalım mı yazmayalım mı? Dur bir dakika ya. Skin TK yazalım. Bak ana oldu. Oldu. Skin TK neymiş acaba? Bir dakika. Buna bir yazalım. Bu ne lan? Skin. Skin. Neydi ya? YouTuber. 9 seconds yazıyor. 9 seconds bekliyoruz. Skin. YouTuber acaba ne oluyor? Skin YouTuber yapacağım. YouTuber penguen oluyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Hydra çetesinde birinci şart katılmak için birinci şart arkadaşlar Discord olması. İkinci şart arkadaşlar skin Hydra olması gerekiyor arkadaşlar. Skin Hydra olması gerekiyor. Ben arkadaşlar Hydra çetesinin kurucusu olduğum için skinim TuNaKRAL olarak duruyor. Eğer arkadaşlar özel skin yapmamı istiyorsanız Hydra için yorumlara da yazmayı unutmayın. Ama arkadaşlar Hydra skininin gerçeği şöyle göstereyim. Skin Hydra yazayım. Arkadaşlar çete olayı yarın gelecek, haberiniz olsun. Skin arkadaşlar bu Hydra skin'i gördüğünüz gibi bizim klana gelmek için arkadaşlar bu skin'i yapıyorsunuz. Arkadaşlar YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çekilişlere falan katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar VIP çekilişi sizce Oslo'da yapayım mı yapmayayım mı yorumlara yazmayı unutmayın. Toplam 10 kişi evet yap derse arkadaşlar yapacağım. Ve ama 20, 15 like üstünde olacak arkadaşlar. Şu anda çünkü arkadaşlar 100 abone üstünde ulaştık arkadaşlar. 9 saatte 100 abone üstüne ulaştık. Belki şu anda 200 abonelerdeyizdir arkadaşlar. Bu destekleriniz için çok teşekkür ederim. Buradan da eski YouTube kanalıma abone olan ekibime selam gönderiyorum buradan. Öpücüklerimi gönderiyorum. Şöyle skin Tunaka 9 yazalım. Evet arkadaşlar, bir skin. Tamam oldu. Arkadaşlar 12 kişi oynuyor John John'da gördüğünüz gibi. Burada da 7 kişi oynuyor. Ben yoruldum hayat gelme üstüme. Var boss'a gidelim şöyle.
Şöyle arkadaşlar hemen kesebiliriz şunu ben. Hani ben bunu keseyim arkadaşlar. Tek yiyor bu. Sen kimsin boss bey? Arkadaşlar şöyle benim bu takip etsin bir. Ben bunu bir arkadan şöyle göndereyim. Evet arkadaşlar, taktik nasıl ama? Taktik nasıl ama arkadaşlar? Taktik yok. Taktik maktik yok, bam bam bam. Evet arkadaşlar, taktik çok güzel. Beğendiğinizi görüyorum. Ya boss kardeş bir yerine geç. Bir yerine geç. Arkadaşlar boss'u bir tek kişi kestiğimizde neler ne geliyor göstereyim. En çok hasar vuranlara neler geliyor. Ondan sonraki ikinci hasarı çok vuranlara ne geliyor ve en çok iki kişi hasar vurarsa neler geliyor onları göstereyim arkadaşlar. Sen yazalım. Victim yazayım. Arkadaşlar bir kere hasar vuran veya en az hasar vuranlar bunlardan birisini kapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar mega artı artı kazma da geliyor. O kazma neden gelmemiş acaba? He, buradayım arkadaşlar. Mega artı artı kazma arkadaşlar ikinci vuranlara geliyor. İkinci en fazla vuranlara geliyor. En çok hasar vuran arkadaşlar bu veya bu geliyor. Şöyle hemen geçirelim şunu da. Şu kalmayı da PH yazalım hemen. Yok. İs yazalım arkadaşlar. Başta da zaten güzelleştirdim ben. Siz rahat olun arkadaşlar. Şöyle videonun şerefine de bir tane şey açmadan önce. Şöyle arkadaşlar buradan bir tane kuvvetimizi çekiyoruz. Warp kasalar yazıyoruz. Şöyle arkadaşlar bir tane çok... <gasps> Aa. <laughs> Ne bağırıyorsun evladım? Niye konuştun abi? Ne bakıyorsun pis pis? Bir koyayım kafana görürsün he. Ah git. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar Penguin abimiz, Superman abimiz, lazerlerini alacağım Superman abi. Çok like geldi videoma. Ve arkadaşlar kitleyi konuşturacağım. Marketi konuşturmayacağım bu sefer. Evet evladım beni konuşturma. Hastalandım ben. <coughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz hastalandı. İyi ağzını kapatarak kapatarak hapşuruyor veya öksürüyor. Niye diye sorarsanız korona oluruz. Neyse kitler abi. Kitlere güçlendirmişsin. Kes 90 gelmiş getirmişsin. Kes 120 olur mu bu kılıçlar? Evladım sen de coşma ya. Biz bunları emekle kasıyoruz. Emek emek. Diğer videomda da söylemiştim ben sana. Hepsi emek. Hepsi. Tamam abi. Sen kız gibi duruyorsun ama abi ya. Neyse anlamadım gitti. Ben seni araştıracağım ben. Evet Superman abi, lazerlerini istiyorum. Ya ben onu şaka olarak demiştim evladım. Ay sen kolay gelsin, sen Penguin'den konuş. Penguin Penguin. Tamam abi, Penguin oğlum. Penguin Penguin. İşte tamam, Penguin veya Penguin adlarında. Evet Penguin abi. Videoya kaç like gelsin?
Evet arkadaşlar, videoya 100 like gelsin. Beni çok mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar kanala abone olursanız ben size bu şapkamdan hediye edeceğim. Çok tatlı gözükeceksiniz.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim Penguin'cim. En güzel sen konuştun. Yanından da öpeyim senin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like beğenmeyi unutmayın. Farklı videolar, farklı şeylerle görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Ya sana diyor ki 3 tane beklemelisin diyor. Ne tıklıyorsun 2'de 1? Oha beni duydu. Tuna efendim yazdı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bip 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 bip. Bip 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 bip.